Son günlerde Milliyetçi Hareket Partisi olarak özel bir gayretle elde ettiğimiz bilgiler ışığında bir değerlendirme yapmıyoruz. PKK'nın kendi internet sayfalarına indiğinizde, oralardaki açıklamaları yakından takip ettiğinizde bazı sözlerin altını çizdiğiniz vakit niyetler ne olduğu açığa çıkıyor. Kandil'de bir çete mensubu bazı açıklamalar yapıyor ve devletle görüşmelerin yapıldığını ve bu eylemsizlik kararının bu görüşmeler sonrası oluştuğunu söylüyor. Bu tartışmayı biz gündeme getirdik. Dedi ki böyle bir açıklama var. Bu açıklama nedir? Bir görüşmeniz var mı? Bir anlaşmanız var mı? Bu anlaşmanın içeriği nedir? Bunu halkımızla niye paylaşmıyorsunuz? Niye saklıyorsunuz? Diye bir soru yönelttik. Tabii Sayın Başbakan aşırı bir panik içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne saldırmayı propagandasının bir esası kabul ederek gerçeğin üstünü örtmeye çalıştı. Yani Kandil'deki açıklamanın ne olduğunu söylemiyor. Ama danışmanı Yalçın Akdoğan Beyefendi açıklıyor. Remzi Kartal Bey açıklıyor. Tekrar Kandil'de bu tekraren ifade edilerek açıklama yapılıyor. Zannediyorum dün akşam da kendileri bir televizyon programında devletin bazı kesimleri görüşebilir diyor ama biz hükümet olarak, AKP olarak herhangi bir görüşmede bulunmadık diyor. Sanki Muz Cumhuriyeti'nin başbakanı devletin diğer organlarının ne konuştuğundan kendisinin haberi yokmuş gibi yine kendi direktifleriyle, yönlendirmeleriyle bir açılım projesinin sonuçlandırılması gayretlerinde yine gizli kapaklı yönleri bırakarak devam ediyor. Biz bunu ifade ettik.